Merhaba çocuklar. yedinci sınıf altıncı ünitemize Cumhuriyetin temel nitelikleriyle devam ediyoruz. Anayasa nedir? Bir devletin yönetim biçimini belirten, yasama, yürütme, yargılama güçlerinin nasıl kullanılacağını gösteren, devletin temel niteliklerini belirten ve vatandaşların temel hak ve hürriyetlerini bildiren en temel yasaya anayasa denir. Ee, anayasalar bütün ülkedeki yasaların üstündedir. Anayasaların olması demokrasinin bir göstergesidir. Türklerde e, ilk anayasa bin sekiz yüz yetmiş altıda kabul edilen Kanuni Esasi'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nde ise bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki yıllarında anayasalar yapılmıştır. Ee, anayasalardaki maddeler ihtiyaçlara göre değiştirilebilir ya da düzenlenebilir. Ee, ama anayasanın belli maddeleri vardır. Bu maddeler değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Ee, anayasamızın ilk üç maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Bu maddelere baktığımız zaman e, birinci madde devletin şekli, ikinci madde devletin nitelikleri ve üçüncü madde resmi dili, bayrağı, milli marşı, başkenti. Evet, birinci maddeye baktığımız zaman devletin şekli, e, Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Burada yönetim biçiminden bahseder. Yönetim biçiminin cumhuriyet olduğunu belirtir. E, ikinci madde devletin nitelikleri. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Üçüncü maddemiz, e, üçüncü maddemizde e, resmi dilimizin Türkçe olduğu, bayrağımızın beyaz ay yıldızlı al bayrak olduğu, e, milli marşımızın İstiklal Marşı olduğu ve başkentimizin Ankara olduğu belirtilir. E, söylediğimiz gibi bu üç madde değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Devletin nitelikleri, e, anayasamızın ikinci maddesi e, devletin niteliklerini belirtir. E, devletin niteliklerine baktığımız zaman e, Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal, hukuk e, devletidir.
Evet, demokratik devlet, ülkedeki farklı görüşlerin serbestçe temsil edildiği, halkın yönetimde söz sahibi olduğu devlet biçimidir. Ee, demokratik devletlerde millet egemenliği vardır. Halk seçimler aracılığıyla e, kendi yöneticilerini seçer. Seçim vardır. Evet, demokratik devletin özelliklerine baktığımız zaman e, az önce de belirttiğimiz gibi halk kendi yöneticisini seçiyor. E, ülkede seçimler var. E, genel seçimlerde halk oy kullanarak milletvekillerini seçiyor. Bu vekiller halk adına ülkeyi yönetiyor. E, yine demokratik devletlerde e, yöneticiler seçimle e, belirttiğimiz gibi e, belirli bir e, süreliğine belirleniyor. E, ülkemizde beş yıla bir milletvekili seçimleri yapılıyor. Evet, yine demokratik devletlerde herkes eşit oy hakkına sahiptir. Herkesin e, oy verme yeterliliğine sahip herkesin e, birer tane oy hakkı vardır. E, karışıklık olmaması için oyunu kullanan kişiler imza atar. Evet, e, yine demokratik devletlerde seçim sisteminde e, gizli oy, açık sayım sistemi vardır. Evet, oy kapalı atılıyor. E, açık şekilde sayılıyor oylar. Sosyal devlet, e, sosyal devletlerde e, ekonomik ve toplumsal yönden vatandaşların e, tümüyle ilgilenen, onların yaşam düzeyi, sosyal güvenliği ve benzeri konularında gereken önlem alan devlete sosyal devlet anlayışı denir. Sosyal devletlerde e, devlet okulları ücretsizdir. E, okul çağına gelen insanlar devlet okullarından e, ücretsiz şekilde faydalanabilir. E, yine devlet okullarında, e, devlet hastanelerinde sağlık hizmetleri ücretsizdir. E, yani kısaca sosyal devlette devlet vatandaşlarının eğitim ihtiyaçlarını, e, sağlık ihtiyaçları gibi ihtiyaçları ücretsiz şekilde giderir. Evet, belirttiğimiz gibi devlet okullarında e, eğitim öğretimin ücretsiz olması, hiçbir sosyal güvencesi olmayanlara yeşil kart uygulamasının olması, kimsesiz ve bakıma ihtiyacı olan çocuklar için çeşitli kurumların olması, bakıma muhtaç yaşlılar için huzur evlerinin olması, bunların hepsi sosyal devlet anlayışının gereğidir, göstergesidir. Laik devlet, din ve devlet işlerinin ayrı olması, inanç özgürlüğünün bulunmasına laiklik diyoruz. Laik devletlerde din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır. Devlet vatandaşlarına ibadet, din ve vicdan özgürlüğü tanır. Kimse inancından ve ibadetinden dolayı kınanamaz, suçlanamaz.
Hukuk devleti, herkesin kanun önünde eşit olduğu ve kanuna uygun hareket edildiği devlet anlayışına hukuk devleti denir. Mahkemeler önünde, kanun önünde herkes eşittir. Evet, belirttiğimiz gibi kanun önünde eşitlik var. Devlet ve vatandaşlar anayasaya uygun hareket ederler. Haksızlığa uğrayanlar haklarını mahkemelerde arar. Mahkemeler adaleti sağlar. Evet, mahkemeler bağımsızdır. Demokratik olmayan tutum ve davranışlar. Ee, demokrasi e, insan onurunu en iyi koruyan yönetim biçimidir. İnsanların hak ve özgürlüklerinden eşit bir şekilde yararlanmaları gerektiğini savunur. Evet, ailede demokratik uygulamalara baktığımız zaman e, aile içi kuralların birlikte konuşulup tartışılarak belirlenmesi, alınacak kararlarda tüm aile bireylerinin söz hakkının olması, özel hayatın gizliliğine dikkat edilmesi, e, sorumlulukların yerine getirilmesi. Evet, okuldaki demokratik uygulamalara baktığımız zaman e, okul, sınıf ve kulüp başkanlarının seçimlerle belirlenmesi, öğrencilerin okulla ilgili görüşlerini rahat bir şekilde ifade edebilmesi, farklılıklara saygı gösterilmesi, öğrencilere her konuda eşit imkanlar sunulması. Evet, e, toplumda demokratik uygulamalar, vatandaşların seçimlerde e, oylarını özgürce kullanabilmesi, farklı görüşlere saygı duyulması, vatandaşların eşit haklara sahip olmasıdır. Demokratik olmayan uygulamalar. Evet, demokrasiye uygun olmayan düşünce ve uygulamalara antidemokrasi denilmektedir. Yani antidemokrasi demokratik e, olmayan uygulamalar anlamına geliyor. Evet, antidemokratik uygulamalara baktığımız zaman insanlara baskı ve şiddet uygulanması, farklılıklara karşı ön yargılı davranılması, toplumda etnik ayrımcılıkların olması, din ve inanç özgürlüğünün olmaması, düşünce özgürlüğünün kısıtlanması, dil, din ve cinsiyet gibi ayrımların yapılmasıdır. Evet, demokratik olmayan uygulamalar, e, antidemokratik uygulamalardan birisi de darbelerdir. Darbe bir ülkede silahlı kuvvetler mensuplarının silah zoru ile ülke yönetimine el koymasıdır. Ülkemizdeki darbeler e, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi. on beş Temmuz darbe girişimi. on beş Temmuz iki bin on altı günü FETÖ mensubu olan kişiler millet iradesini yok ederek ülke yönetimini ele geçirmek için darbe teşebbüsünde bulundular. Darbeciler tarafından Boğaziçi Köprüsü trafiğe kapatıldı. Darbeciler T R T binasını ele geçirerek korsan bildiri okuttular. Darbeciler, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ankara Emniyet Müdürlüğü, Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı uçaklarla bombaladılar. Türk halkının demokrasiye sahip çıkması sayesinde darbeciler amacına ulaşamadı ve polise teslim oldu. Evet, ünite sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.